Arkadaşlar merhaba. Dünya Trump sayesinde bir kaos sürecinden geçiyor. Şimdi de Orta Doğu'ya gözünü dikti. Gazze şeridini Amerikan kontrolüne alacaklarını ifade etti. Kanada'dan sonra, Panama kanalından sonra ve Grönland'dan sonra şimdi Gazze şeridine hakim olmak istiyor. Oranın yönetimini ele almak istiyor. Bunu gerçekleştirebilecek mi? Önümüzdeki dönemlerde göreceğiz. Yalnız Türkiye Cumhuriyeti'nin buna razı olmadığını biliyoruz ve bu konuyla ilgili Orta Doğu'da her türlü önlemi aldığını biliyoruz. Aslında Amerikan politikası Orta Doğu'da kalmamaya yönelik olması Trump'ın büyük ölçüde bu söylemlerinin boşa çıkacağı anlamına geliyor. Gazze'nin yönetimini alsa bile bunu İsrail'e devredip bölgeden çekilme hesapları yapıyor olabilir. Bu doğrultuda düşüncesi olabilir Trump'ın. Ama Pentagon'un Trump'la aynı fikirde olup olmadığını ilerleyen süreçte göreceğiz ve buna Ortadoğu halklarının, insanlarının nasıl tepki vereceğini göreceğiz. Tekrar ilerleyen süreçte bunu değerlendireceğiz. Şimdilik bu konuyla ilgili söylemek istediklerim bu kadar. Vermiş olduğunuz tüm destekler için çok teşekkür ederiz. Kendinize çok iyi bakın. Saygılar diliyorum.